Burayı gezerken bir kalabalık gördüm. Kalabalık da burada. Bura eski pazarı. Efendime söyleyeyim, eski pazarı. Ama burada her şey var. Bak ben ne aldım. Bak, Türkiye'de olmayan bir şey. Bak şöyle. Bak. Üç tane şey var. Çapa yapıyor. Sap takılıyor ama çapa yapılıyor ama çok güzel. Bak bir de mini testere aldım. Mini testere aşağı yukarı 30 santim uzunluğunda. Bak şöyle tutuyorsun. Kesiyorsun. Bir tane de çelik balta aldım. Bak. Çelik balta. Tam çelik. Tam, gerçi baltam var da bir tane daha olsun diye şey ettim. Bak bir de kemer delme makinesi aldım. Bir tane budama makasım vardı ama bir tane daha olsun diye aldım. Bir tane şöyle demir murç aldım. Çelik. Efendim, bir tane de bir tane budama makası daha aldım. İki tane oldu. Efendime söyleyeyim. Bu aldıklarımdan Türkiye'de yok. Efendime söyleyeyim. Böyle kutular halinde getiriyorlar. Bak burada her malzeme var. Bak. Efendime söyleyeyim. Burada insanlar geliyor. Bak bir antika yer daha var. Tesbih bak, çok güzel tesbihler var. Evet, tesbihler güzelmiş bak. Tesbihler hiç dikkatimi çekmedi. Bakın arkadaşlar. Burada her şey var.
Bak. Çok değişik bıçaklar var. Bak. Tomkins Texas'ın silahı var. Bayağı var. Her şey var. Genelde burada bak. Genelde burada %50 Türkler var. Bak şöyle yukarıdan çekeyim. Burada gariban da var, en sosyeti de var. Yani burada her kesim insanlar var. Gençler bile çok geziyor bu pazarı. Fakat ihtiyarlar da bu pazarın müdavimi. Bütün pazarda satış yapanlar ağırlıkta bayanlar. Bayanlar, bütün satış yapanlar bayanlar. Burada da insanların yemek yeme yerleri. Bak burada da yemek yiyorlar. Ha. Burada yemek yeme yeri. Bak. Aşçı hanımlar da burada. Bunlar da aşçı hanım. Millete yemek yapıyor. Bak. Efendim bir de burada bir heykel gördüm. Mısır. Mısır şeyi. Bunlar Türkiye'de çok yüksek bir fiyatta ama burada da çok uygun fiyatta. Bak.
Bak şu vazolar aşağı yukarı 80 frank. 80 frank da 1200 lira ediyor. Bak şu vazo 1200 lira. Türk parası 1200 lira. Bak. Daha neler var?
Parçası bitti onun.
Bura mecbur zaten buradan yukarı çık. Bura 3 katlı. Tahminimce bura 2500 metrekare var. 3 katlı 7500 metrekareye pazarı kuruyorlar. Ama çok orijinal malzemeler var.
Sowieso 2, 3 Monate muss wechseln. Diese Glas kaputt. Ja, Baustelle. Diese jetzt, diese ist neue Heck.
Hem köpeğini gezdiriyor hem alışveriş yapıyor.
Alles Glas.